Arkadaşlar şu anda Hong Kong malı Benyar Pagani Design'ın aynısı, aynı fabrikada yapılıyor galiba. Mekanizmalar aynı olduğuna göre aynıdır. Benyar arkadaşlar, Hong Kong mekanizmalı görüldüğü gibi içinden çıkanlar garanti kart, kullanma kılavuzu ve de saat görüldüğü gibi arkadaşlar. Otomatik saat. Turkuaz renk var arkadaşlar görüldüğü gibi. Katranı turkuaz. Çelik kasa parlatılmış arkadaşlar. Tepesi mepesi transparan kapak arkadaşlar. Kordonu da fena değil. 50 ile 70 dolar arasında, 80 dolar arasında satılıyor arkadaşlar. Bazen 100 dolar da geçebiliyor. Belli olmuyor ama çok güzel bir otomatik saat bence. Bence iyi midir? İyidir. Şu anda bile doğru gidiyor. Bak 11-12. Yani saat fena bir saat değil arkadaşlar. Benyar. Görüldüğü gibi dönmesinde de sorun yok. Hem kurmalı hem kurmalı arkadaşlar. Hem otomatik hem kurmalı. Transparan kapak. Çelik kordon. Ölçülerini verelim arkadaşlar size. Tepe 41. Tepe olmazsa arkadaşlar 38-39. Burada da 46. Kalınlık 12 olması lazım. 12 arkadaşlar görüldüğü gibi. Pimi de kaçlık oluyor burada? 20'lik arkadaşlar. Görüldüğü gibi ürünümüz çok güzel. Videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yeni videolarımızı like yapın, abone olun. Şimdi bir de lumunu deneyeceğiz arkadaşlar. Lumu da çok güzel gibi geldi bana. Tabii bundaki lum çok güzel. Görüldüğü üzere. Çok güzel lum var. Gece görüşü bile fena değil. Parlak. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Videolarımızı bakın arkadaşlar, yorum yazın, like yapın. Kanalımıza abone olun. Yeni videolarda buluşmak üzere. Görüldüğü gibi Benyar burada da aynı. Benyar amblemi var. Çok güzel. Bir de kolda duruşuna bakalım arkadaşlar. Görüldüğü gibi kolda duruşu da fena değil. Çok güzel bir saat yani.
Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İzlemede kalın arkadaşlar.